7'den 77'ye milyonlarca vatandaşın merakla beklediği ikinci torba yasa maddeleri yeniden görüşülecek. Ev hanımlarına emeklilik, 3600 ek gösterge düzenlemesi, prim indirimi ve daha nicesi beraber geliyor. Torba yasa maddeleri milyonlarca vatandaş tarafından yakından takip ediliyor. TBMM'de bütçe görüşmeleri nedeniyle torba yasa görüşmelerine ara verilmişti. Milyonlarca kişiyi doğrudan ilgilendiren yeni torba yasa düzenlemesinin görüşmeleri yeniden başlayacak. Torba yasa maddeleri arasında öne çıkanlarda belli olduğu, iki torba yasa ile 3600 ek gösterge düzenlemesi, ev hanımlarına erken emeklilik taşerona kadro, prim indirimi ve daha nice madde geliyor. Peki torba yasa ne zaman TBMM'den geçecek? Torba yasa detayları haberimizde. Milyonlarca kişinin ekonomik ve sosyal hakları ile ilgili birçok düzenlemenin yer aldığı torba yasa maddeleri merakla takip ediliyordu. TBMM'de Aralık ayında plan ve bütçe görüşmeleri olması nedeniyle ikinci torba yasa görüşmeleri ertelenmişti. Ocak ayının gelmesiyle birlikte yeniden torba yasa maddeleri için görüşmeler başlıyor. Peki yeni torba yasa maddeleri neler? İki torba yasa ile kimlere müjde geliyor? Son dakika torba yasa maddeleri ve detaylar haberimizde. İkinci torba yasa maddeleri neler? İkinci torba yasa ile 7'den 77'ye herkesi ilgilendiren yeni sosyal ve ekonomik düzenlemeler geliyor. Yeni torba yasa tam 83 maddeden oluşuyor. Bu maddelerin bir kısmı, Aralık ayında TBMM'de görüşülmüş ve kabul edilmişti. Ancak torba yasa maddeleri arasında asıl önemli olanlar ise Ocak ayına kaldı. Milyonlarca kişinin heyecanla beklediği torba yasa maddeleri arasında en önemli olanlar ise 3600 ek gösterge düzenlemesi, taşerona kadro, ev hanımlarına prim desteği, EYT'yi kaçıran Bağkurlulara prim indirimi gibi maddeler. Bu maddelerin görüşülmesine ise bu hafta başından itibaren devam edilecek. Resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girecek. Torba yasa maddeleri ile milyonlarca kişinin sosyal ve ekonomik haklarında değişiklikler yapılacak, 7'den 77'ye herkesi kapsayacak olan düzenlemelerin meclis tarihi de merakla bekleniyordu. TBMM'de Aralık ayında plan ve bütçe görüşmeleri olduğu için torba yasa görüşmelerine ara verilmişti. Ocak ayından itibaren ise görüşmeler yeniden başlayacak. Maddelerin tek tek görüşülmesi ve kabul edilenlerin de Cumhurbaşkanı imzasıyla resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmesi bekleniyor.